kırk sekiz on altı merkez, tüm ekipler. bir Haziran iki bin yirmi beş tarihinde Reşat Bey Seyhan ilçesinde narkotik operasyonunda gözünü kırpmadan şehadete yürüyen şehit polis memuru Cihan Kara şehit edilmiştir. Şehidimizin ruhu şad olsun. Bilinsin ki ay yıldızımızın müdafası uğruna verdiğimiz her şehitlerimiz, şehitlerimizin isimleri bu vatanla payidar kalacak ve unutulmayacaktır. Vatan sağ olsun.
kırk sekiz yirmi altı merkez, vatan sağ olsun, ruhu şad olsun efendim.
Girdim dibe kadar ama.
Ananı sikeyim.
kırk sekiz otuz altı merkez.
kırk sekiz on üç merkez, bölgeye bas bas bas, bölgeye bas Kimse çıkmayacak.
bas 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 bas.
kırk sekiz on üç.
Dur. Kaldır elleri, kaldır.
Kaldır kaldır kaldır, eli kaldır.
Ya ananın
Kaldır elini. Kaldır. Kaldır elini. Yaslan dön. Yaslan duvara. Kal öyle.
elli dört yirmi sekiz merkez, bölgeye bir adet.
Bana kodumu
Abi memur.
kırk sekiz on üç merkez, polisi vuran zanlı teslim oldu şu anda, bilginiz olsun.
Memur, memur, memur memur alındı.